KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Kimdir videomuzda sizlerle birlikteyiz. Bugün Kimdir videomuzda konuşacağımız isim de Trabzonspor'un gündeminde olan, hatta artık hani transferin bitti denildiği, ki ben de artık bu gözle bakıyorum. Ee, Gençlerbirliği'nin ön liberosu Berat Ayberk Özdemir. Sizin bildiğiniz şekilde Berat Özdemir daha çok kullanılıyor. Ee, ya Trabzonspor'un bir orta saha alacağının, hatta birden fazla orta saha alacağını zaten aylardır konuşuyoruz abi. Ve hani baktığımız zaman Berat da yükselen formuyla, gösterdiği potansiyelle, vaat ettiği gelecekle, ki bence bahsedilen rakamlar da Berat için aşırı rakamlar değil, hatta bence şu futbol piyasasında hesaplı bile denebilir. Yani yüksekten de uçmamış Gençlerbirliği, ki uçarlar arada biliyorsun.
Evet.
Dolayısıyla bir e, potansiyele yatırım ama aynı zamanda da aldığınız gibi on bire monte edebileceğiniz kalitede e, ve yerli tabii ki her şeyden önce, yabancı sınırı hala devam ediyor ve azalmaya, azalarak da devam edeceğe benziyor. E, bir oyuncu Berat Özdemir. Yani evet, transferin belli başlı artıları var ama yani senden de biraz teknik detayları dinleyelim istiyorum. Öncelikle sana şöyle atayım pası. Berat Gençlerbirliği'nde bu sene hani kendi oyun kimliğinden farklı olarak bence hücuma katkı vermek durumunda kaldı. Çünkü Gençlerbirliği orta sahası da, hatta zaman zaman özellikle takımda ciddi eksiklerin olduğu dönemde Candeias'ı bir kenara bırakırsak ciddi şekilde yaratıcılık ve e, hatta üreni hücum gücü eksikliği çekti diyeyim. E, evet, Berat bu anlamda öne çıkan bir oyuncu değil bence ama Gençlerbirliği'ndeki hücuma dönük orta sahalardan da daha yetenekli olduğu için böyle bir katkısı oldu sezon içinde takıma ve hem attığı gollerle hem yaptığı katkıyla bu sezon bir süredir zaten adından söz ettiriyordu ama bu seslerin, desibelin artmasına sebep oldu diyebilirim ben. Neler söylemek istersin?
Yani e, bence aslında Berat'ı anlamak için önünde çok güzel bir örnek var. Biz normalde seninle yayına girmeden önce bunu konuşmamıştık. Şu anda aklıma geldi. E, Beşiktaş'ın ilk haftalarda galip gelirken Atiba'dan aldığı e, verim ve skor katkısını bence Berat da aynı sorumlulukla almaya başladı. Çünkü Beşiktaş'ın düzenli bir oyunu yoktu. Atiba bir anda çıkıp takımın hem sekiz numarası da oldu hem santraforun yani yedek pardon yanlış dedim. İkinci bir santraforu oldu ve daha çok ceza sahasının çevresinde görünerek daha çok skor katkısı verdi. Berat'ın durumu da tamamen böyle çünkü zaten e, sorunlu bir lige başlangıcı vardı Gençlerbirliği'nin. Net bir on numara alınamamasıyla beraber takım kurgusunu çok çok değiştirmek zorunda kaldılar. E, sadece Lig devam ederken de, sezon devam ederken de hem artan koronavirüs vakaları hem sakatlıklar hem de takım içerisindeki bu maaşların ödenmemesi sebebiyle bazı oyuncuların maça çıkmamasıyla da Gençlerbirliği çok cılız bir kadroya sahip oldu ve e, bu cılız kadro içerisinde de senin de dediğin gibi Candeias önde olmak üzere Candeias'a destek olabilecek iki oyuncusu vardı e, Gençlerbirliği'nin. Biri Berat'tı, biri de sonradan oyuna girerek e, skoru değiştiren Sefa Yılmaz'dı. Yani Berat'ın e, net bir altı numara oynama isteğini ben aslında geçen seneden beridir çok e, açık bir şekilde görüyorum. Çünkü kendisini o yönde geliştirmek istediğini de biz anlıyoruz. Çünkü e, Türk milli takımında, yani U yirmi bir milli takımında oynarken de arkadaki net kesici adam ve pasta atıcı adam oynuyordu. Gençlerbirliği'nde hem geçen sezon hem bu sezonda yanında Piris varken de yine de e, geriden top alan ve geriden top çıkaran oyuncu rolünü bence Berat Ayberk Türkiye e, Ligi standartları için çok iyi bir şekilde yapıyordu. Zaten gelişimini de bu yönde e, arttırmasıyla birlikte de hem değerini arttırdı hem de bilinirliğini arttırarak Avrupa'dan da insanların onunla talip olmasını da sağladı. Yani Trabzonspor'un şu andaki mevcut kadrosunda bence net bir altı numaranın olmaması da Berat'ın oraya çare olması açısından gayet e, uyumlu bir e, eşleşme olacağını düşünüyorum. Berat Trabzonspor eşleşmesinin fiyat olarak da denilen iki buçuk milyon euronun hatta taksitli bir şekilde ödenilecek olması, hani en e, bilinen transfer dedikodusu bu olduğu için çok çok daha mantıklı bir hamle olduğuna inanıyorum. Çünkü Trabzonspor görecek ki hani mesela şu anda oynayan Abdulkadir Parmak orada nispeten zorunlulukla oynadığı için onlara bir şekilde bir şeyler yapıyor gibi gözükse de Berat oraya katıldığı zaman takımı düzenleyebilecek bir oyuncu olduğuna da inanıyorum. Hani yaşının genç olmasına rağmen orta sahadaki sorumluluğu da alabilir. Topla beraber hem mesafe kat ederek hücuma çıkışlar gösterebilir hem de attığı paslarla birlikte de bence Trabzonspor hücumcularını daha aktif kullanılabilecek şekilde takımına yardımcı olabilecek bir oyuncudur.
Ya zaten Abdullah Avcı'nın oturtmaya çalıştığı sistemde ki bence Berat e, tam bir sistem takımı oyuncusu. Yani her şeyi doğru kurguladığınızda ve ön libero'ya Berat'ı yerleştirdiğinizde bence kafanız rahat eder. E, en azından Süper Lig seviyesi için bunu şu an rahatlıkla söyleyebiliriz. Ki e, hani onu söyleyecektim. Abdullah Avcı sisteminde bence hani Berat oynayabilecek en defansif orta saha. Hani Berat'tan daha defansif, e, işte kuvvetli ama ayağı iyi olmayan, mücadeleci, mücadele gücü yüksek bir altı numarayı ben Abdullah Avcı'nın şu an oturtmaya çalıştığı sistemde benimseyeceğini veya isteyeceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla hem takım savunmasını toplayabilmesi açısından hem hani işin sadece saha içi ve iki bin yirmi yirmi bir sezonunun kalanı boyutuyla konuşuyoruz ama Trabzonspor için bir potansiyel maddi gelir kaynağı olmasından ötürü ya ben bir an önce bitmesi gerektiğini düşünüyorum bu transferi. Çünkü yani Gençlerbirliği anladığım kadarıyla biraz yangın satıcı şu an. Yani çünkü bence Berat'ın ederi bundan daha fazla ve Avrupa piyasası da şimdiden olan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Evet.
Sen benden daha iyi biliyorsun. Yani dolayısıyla bence bir an önce yapılması gereken bir hamle ve Berat için de şöyle bir avantajı var. Evet, Gençlerbirliği de e, geliştir sat modelini benimseyen takımlardan biri. Çok daha önceki yıllarda rahmetli İlhan Cavcav döneminde zaten Türkiye'de bu konudaki ekol takımlardan biri. Ama şimdi Trabzonspor'un büyüklüğünü göz önünde bulundurduğumuzda e, Uğurcan gibi, Abdulkadir Ömür gibi, işte daha önceki yıllarda giden Yusuf Yazıcı gibi e, futbolcuları düşündüğümüzde Trabzonspor şu an net bir şekilde Türkiye'deki sahnelerden biri ve oyuncu satışı konusunda Avrupa'ya açılan kapılardan biri.
Evet. Vitrin.
Dolayısıyla ben hani burada e, yangın satıcı durumdaki Gençlerbirliği'ne e, peşin para ve sonrasında Mayıs'ta ödenecek bir para, Trabzonspor Kulübü'ne çok büyük ihtimalle kar edeceği bir transfer ve hani sadece dediğim gibi bir yatırım değil, aldığı anda bence e, ilk on bire yerleştirip verim alabilecek kalitede.
Hı hı. İlk on bir içinde.
Yani Abdulkadir Parmak'tan ben birkaç gömlek bir üstün bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Hem de dediğim gibi Berat için de kendini geliştirme ve Avrupa sahnesinde belki gelecek sezon gösterme durumu var. Artı Abdullah Avcı gibi bir hocayla çalışmasının da ben Berat için çok çok iyi olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle, çünkü zaten e, Berat'ın e, bir önceki çektiğimiz Pizarro videosuna göre e, ufak bir karşılaştırma yapmak gerekirsek e, oyun aklını çok ileri bir seviyeye taşıması gerekiyor. Hani Pizarro yirmi iki yirmi üç yaşındaki Pizarro'nun oyun aklı Berat'ın oyun aklına göre çok çok daha yukarıdaydı. Bu hani oyun görüşünü arttırma, oyunu okuyabilme becerisini sağlama konusunda da Türkiye'de e, bir iki net hocadan birisi olacaktır Abdullah Avcı Berat'a yardım edebilecek ve daha çok yönlü, e, insanların e, sadece lafta söylediği bu çok yönlülük lafının altını tamamen doldurabilecek bir merkez orta sahaya veya e, net bir altı numaraya dönüşmesi de Abdullah Avcı ile beraber bence daha kolaylaşacaktır Berat Özdemir'in. Yani zaten şu anda dört büyükler içinde baktığımız zaman e, bu şekilde bir oyuncuya ben en çok e, Trabzonspor'un ihtiyacı olduğunu düşünüyordum. Berat'ın da kariyerini çizmesi anlamında da doğru yerin Trabzonspor olduğuna inanıyordum. Çünkü e, Taylan Antalyalı'nın da gelişimine bakarsak aslında net olarak birbirleriyle uyuşmasalar da iki tane Gençlerbirliği altyapısından çıkmış oyuncu olarak aynı mevkide iyi performanslar gösterirlerse de bence ikisinin de birbirine rekabetiyle birlikte çok çok daha ilerleşebilir onların e, gelişimleri ve e, Türkiye açısından da çok daha değerli hale gelebilir. Belki birbirlerinin yedeği olarak bile A milli takımda ikisini beraber görebiliriz. Yani Trabzonspor açısından e, haberler bu kadar değer, detaylandırılmışken de artık ben ancak hayırlı olsun diyebilirim ve bundan sonrası için de Abdullah Avcı'nın sisteminde E, net bir görev tanımı alıp e, doğru bir şekilde sahada yerleşmesi gerekir ve tabii yanındaki oyuncuların kim olacağı da e, bunun üzerine konuşmamız gereken ileriki zamanlardaki bir konu olacaktır.
Ya zaten Trabzonspor orta sahası oturduğundaki köklü değişiklikler olacağı çok net. Çok daha detaylı konuşuruz. Oyuncuların birbirlerine göre uyumlarını da daha net yorumlarız transferler resmileştikten sonra. Çünkü şu an ne konuşsak farazi. Hani orta sahadaki üç oyuncudan en az ikisi belli değil baktığın zaman. E, ve ya ek olarak da çok iyi bir noktaya parmak bastığını söylemem lazım. Milli takım konusu. E, Berat için de evet Gençlerbirliği de e, milli takım yetkililerinin takip ettiği bir kulüp ama Trabzonspor on birinde oynayan oyuncuya bakış bence daha farklı olacaktır. Daha pozitif olacaktır. Çünkü daha hazır olduğu düşünülecektir. E, Berat için de yepyeni bir serüven olacak. Çünkü e, Abdullah Avcı gibi e, bambaşka bir oyun anlayışıyla, Berat'ın çok alışık olmadığı bir oyun anlayışıyla ama yetenek paketinin de uyumlu olduğu bir anlayışla artık sezonun kalanını geçirecek gibi görünüyor ve bundan sonrasını belki.
Evet.
Yani ben de kariyerinde başarılar dileyim sana, hayırlı olsun dedin. Çünkü gerçekten yetenek vaat ediyor, gelecek vaat ediyor.
Kesinlikle.
O zaman bugünkü yayınımızın sonuna gelelim. Hem Trabzonspor için hem başka takımlar için hem adı geçen ya da transferi resmileşen oyuncuları kanalımızda biliyorsak tabii, bilmiyorsak yapacak bir şey yok.
Tabii. Hı hı.
Detaylıca tanıtmaya çalışıyoruz sizler için. Siz de bunlardan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz diyelim. Şimdilik KareKod Medya'da Bir Kimdir videosundan sonuna geldik. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.